Manchester United'dan gelen Andre Onana kısa sürede Trabzonspor'un yeni gözdesi oldu. Hem Kamerunlu kaleciye hem de Bordo Mavililerin böyle bir değişime ihtiyacı vardı. Manchester United gibi futbolcuların enerjisini tüketen bir takımda son 2 yıldır adeta tüm şimşekleri paratoner gibi üzerine çeken dünyanın en iyi eldivenlerinden birisi olan Kamerunlu kaleci adeta hayat döndü. Yüzü gülmeye başladı. Takımın yıldızı olarak çıktı. Herkesin sevgilisi oldu. Saha içindeki özgüveni, antrenmanlardaki enerjisi ve arkadaşlarıyla kurduğu sıcak bağ ise Onana kısa sürede taraftarın kalbini fethetti. Yalnız tribünlerde değil, kulüp içinde de Onana'ya özel bir ilgi var. Alttan gelen kalecilere tecrübelerini aktarması, idmanlarda gösterdiği profesyonel tavır, futbolun ötesinde bir güven ortamı oluşturmasına neden oldu. 4 oyuncuyla sık sık konuşuyor. Onana ise Manchester United'da forma giyen ama sürekli olarak hedef tahtasına oturan arkadaşlarıyla da zaman zaman telefonda konuşuyor. Kendilerine İngiliz ekibinden ayrılmalarını tavsiye ediyor. United'ın insanın tüm enerjisini çektiğini anlatıyor. Onana'nın en fazla konuştuğu United'ın eski takım arkadaşları ise Tyrell Malacia, Casemiro, Joshua Zirkzee ve Kobbie Mainoo olarak öne çıkıyor. Casemiro'nun sözleşmesi bitiyor. Real Madrid'in United'a giden Casemiro'nun sözleşmesi sezon sonuna bitiyor. Onana gibi Trabzonspor için bir fırsat transferi olabilir mi? Kamerunlu kalecinin sık sık sohbet ettiği Brezilyalı orta saha oyuncusunu Trabzonspor'a getirme ihtimali doğabilir mi? İngilizler bunun çok da uzak bir ihtimal olmadığını söylüyor.